Takvim yaprakları 1 Eylül'ü gösteriyor. Dünya yine döngüsünde ama insanlık gökyüzünden derin denizlere, laboratuvarlardan hastane koridorlarına uzanan büyük keşiflerle tarih yazıyor. Bu hafta güneşin öfkesini, denizin gizemini, bilimin umut ışığını birlikte keşfedeceğiz. 1 Eylül 1859 Carrington Olayı. Gökyüzünde dev bir ışık parladı. Güneşin yüzeyinde patlayan manyetik fırtına dünyaya ulaştığında telgraf telleri kıvılcım saçıyor, operatörler elektrik şoku hissediyordu. Carrington olayı tarihin kaydedilmiş en büyük güneş patlamasıydı ve bize hala gök cisimlerinin insan teknolojisine nasıl hükmedebileceğini hatırlatıyor. 1 Eylül 1985 Titanic'in keşfi. Atlantik'in karanlık derinliklerinde bir gölge belirdi. Robert Ballard ve ekibi 73 yıl önce buzdağına inilen Titanic'in enkazını buldu. Paslı kazanlar ve sessiz kabinler insan mühendisliğinin gururunu ve trajedisini aynı anda taşıyordu. 1 Eylül 2022 Webb teleskobunun ilk öte gezegen görüntüsü. Tam 137 ışık yılı uzakta HP 65426 b adlı dev bir gezegenin görüntüsü Webb teleskobunun aynasına yansıdı. Bu, insanlığın güneş sistemi dışındaki bir dünyayı ilk kez doğrudan gözleriyle görmesi demekti. Aynı gün sinir hücrelerinde yeni bir bağlantı tipi axo silyer sinaps keşfedildi. Biri gökyüzünün derinliklerinde, diğeri beynimizin içinde. Bilim evreni hem dışarıda hem içeride aydınlatıyordu. 5 Eylül 2017, Voyager'ın 40. yılı ve Mars'ta bor. 1977'de yola çıkan iki küçük sonda Voyager 1 ve 2, 2017'de 40. yılını kutladı. Onlar yıldızlar arası boşluğa adım atan ilk insan yapımı elçilerdi. Aynı gün Mars yüzeyinde bor elementi bulundu. Bu element yaşamın kimyasal yapı taşlarından biriydi. Sanki evren yalnız olmayabilirsin diye fısıldıyordu. 6 Eylül 2022 Mor domatesin onayı. Bilim insanları genetik mühendisliğin sınırlarını zorladı. Antioksidan bakımından zengin, sağlığa faydalı mor domates artık resmi olarak onaylanmıştı. Sıradan bir sebze değil, biyoteknolojinin soframıza uzanan cesur bir adımıydı. 7 Eylül 1927 Elektronik televizyonun doğuşu. Philo Farnsworth sadece 21 yaşındaydı ama geliştirdiği tamamen elektronik televizyon sistemi dünyayı değiştirdi. O an insanlık görsel çağın kapılarını aralıyordu. Milyonlarca göz, milyonlarca kalp artık aynı anda aynı ekrana bakabilecekti.
7 Eylül 2022: Sıtma aşısı başarısı. Ve aynı gün Oxford bilim insanları sıtma aşısının %80'e ulaşan başarı oranını açıkladı. Bu, her yıl milyonlarca can alan bir hastalıkla mücadelede tarihi bir dönüm noktasıydı. Bilim bu kez doğrudan hayat kurtarıyordu. Bir hafta, sadece 7 gün. Ama içinde 100 yıllık trajediler, insan aklının sınırlarını zorlayan keşifler ve geleceğe umut taşıyan devrimler var. Gökyüzünden denizlere, atomlardan ekranlara. Bilim bize şunu söylüyor: İnsanlık hem geçmişini hatırladığında hem de geleceğine inandığında hiçbir engel önünde duramaz. Bilim Takvimi. Gelecek hafta yeniden buluşmak üzere.